Arkadaşlar merhabalar. Bugün Enes Bey ile birlikteyim. Enes Bey merhabalar.
Merhaba.
Mozambik'te bir Türk iş adamı. Yanında tabii ki eşimi tanıyorsunuz.
Merhaba.
Zübeyir o önde oturuyor.
Merhabalar.
Şoförümüz Lerio arkadaşlar.
Biz ama ona Larry diyoruz.
O bize çok güzel bir yere götürüyor. Sizlere göstereceğim. Şimdi onların çalıştıkları yeri göstermek istedim. Chibuto'dakini gördünüz. Şimdi Maputo'da, Maputo, Mozambik başkentinde ne tarz işler yapıyorlar sizlerle göstermek istiyorum. Şöyle beni duygulandıran şey göstermek istiyorum şimdi. Bir Türk bayrağı var arkadaşlar. Bakar mısınız? Burada Mozambik ve Türk bayrağı yan yana gördüğünüz gibi. Giriş burası. Girmek için izin isteyeceğiz. Sizlere göstereceğim. Bakar mısınız? Çok güzel bir büyük bir projeymiş gördüğüm kadarıyla. Tabii ki anlatacaksın detayları nasıl bir yer ama bayağı güzel görünüyor şimdiden. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız? Böyle bir inşaat halinde. İnşaat alanı yani. Ve burada hemen böyle Türk bayrağı, Mozambik bayrağı birlikte görebiliyorsunuz. Anlatabilir misin burada ne tarz işler?
Tabii ki.
Görüyorum bir inşaat var ama detaylar senden duymak istedim açıkçası.
Hı. Şimdi ben 2015'te Türkiye'ye geri döndükten sonra Chibuto'dan
Aha.
tabii buraya gelmedim uzun süredir. Abim 2022 civarında ortaklarıyla birlikte inşaat şirketini kurdular.
Hı hı.
Bir proje anlaşması imzaladılar bu bölge için. Bu bölgede Mozambik, Maputo'nun, Mozambik'in başkentinin en önemli yerlerinden bir tanesi.
Evet.
Burada toplamda bu inşaata 6 ay önce başlandı.
Hı hı.
6-8 ay oldu. Türk Suud işbirliğiyle, abimlerin şirketi kurmasıyla birlikte Türk Suud ortaklığı gelişti.
Hı hı.
Şu an inşaatın işte ilk aşamalarındalar.
Hı hı.
Daha ilk fazı başlamış inşaatın.
Evet.
İşte burada bazı çalışanlarımızın kaldığı konteyner evler var.
Evet.
Şurası yemekhane.
Yemekhane var yani çalışanlara yemek veriliyor.
Evet, yemekhane veriliyor.
Peki.
Hatta çok genel şirketler vermiyor yemek.
Aha.
Yemek ve yol parası.
Çok büyükmüş alan olarak yani ne kadar büyük alanı?
Evet, büyük alan 20 bin metrekare, toplamda 600 daireden oluşuyor bu proje. Bu projenin başında tabii ki Türk ve Türk çalışanlar var, Türk teknikerler de var. Türk teknikerlerin yanı sıra birçoğu operasyonel ekip Mozambik'in yerlileri. İmkansız değil. İnsanlar şunu düşünüyor.
Aha.
Afrika'ya gittik, yılanlar çıkacak, aslanlar, filler çıkacak ama Afrika'nın böyle yerleri de var.
Aha. Evet. Aha.
Ve gerçekten de teknik çalışanlar var. Afrikalılar da kendi dinamiklerini yaratmışlar.
Hı.
Bu şekilde Naliye.
Konum olarak da çok güzel.
Evet.
Hemen deniz yanında yani deniz kenarı diyebiliriz.
Tabii deniz şurası. Zaten tabii 7.
Evet, buradan deniz görünüyor.
kattan sonra deniz çok rahat görünecek.
Evet.
Şu an daha
Hı hı.
birinci kat inşa ediliyor. Aşağısı otopark. Böyle bir proje.
Biraz rüzgar var. Umarım sesim gelebiliyordu. Yani şu ana kadar ilk defa hani bunu söylemek isterim. İlk defa böyle bir Türk iş adamları yani yakından görme fırsatım oluyor. Hani bu alanda da mesela burada inşaat alanı var. İlk defa görüyorum ve çok büyük bir proje ve çok güzel bir proje olacağını inanıyorum. Çünkü hani bu inşaat konusunda sanki Türkler biraz daha nasıl de pratik, yani bir tarihi var. O tarihe kadar hani şey tutuyorsunuz, yani bitiriyorsunuz işi. Şimdi inşaata biraz daha yaklaştık. Sadece size göstermek amacı. Görün nasıl bir aşamada şimdi. Tabii ki bitince de gelip belki sizlere tanıtırım. Hani Mozambik'te ne tarz evler oluyor, apartmanlar oluyor, Türklerin inşa ettikleri. Çünkü daha önce göstermedim size, daha önce fırsatım olmadı. İşte bakalım <laughs> o günler de göreceğiz arkadaşlar. Bu ne makinesi? Beton makinesi.
Bu beton pompası.
Beton pompası. Adamlar orada gördüğünüz gibi çalışıyorlar. Öyle.
Bu beton santrali.
Hı hı.
Betonu yapıyor. Sonra beton santralinden pompaya çıkarılıp basılıyor üst katlara, diğer yerlere.
Evet. Anladım. Aşağıda ne olacak? Neydi?
Otopark.
Otopark olacak. Türkiye'deki gibi otoparklar aşağıda.
Evet.
Altı, ne denir o kat?
Eksi 3.
-3'e kadar gidiyor.
Eksi 3, evet. Buralar şu yüksek kolonların olduğu yerler dükkanlar olacak.
İyi. Aha. Evet.
Buralar komple otopark.
Evet.
Sonra üst katlar çıkmaya başlayacak. Zaten bu bölge Mozambik'in en önemli caddesi Julius Nyerere diye geçiyor.
Ah. Evet, Julius Nyerere.
Evet, Julius Nyerere'nin genişlediği yere doğru gidiyor burası.
Aynen. Evet.
Şehir de buraya doğru genişliyor zaten şu an.
Evet.
Bu apartmanlar ne olacak merak ettim. Satılık mı yoksa kiralık mı?
Satılık, kiralık, yani onu tabii ki gidişata göre o strateji belirlenir diye düşünüyorum.
Evet.
Yan tarafta da bir inşaat var.
Hı hı.
Daha önce, çok önce başladı o. Burası yemekhanemiz.
Yemekhaneye geldik.
Öğle olduğunda, öğlen vakti geldiğinde saat 12 ile 2 arası mola verilir Mozambik'te.
Hı hı.
Bir saat değil yani yemek molaları, 2 saat.
2 saat tabii. <laughs>
Yani Latin ülkeleri ve yani Akdeniz ülkeleri usulü aynı siesta kültüründen burası da etkilenmiş.
Hı hı. Hı hı.
Buraya geçiyoruz. Masaları, sandalyeleri kuruyoruz. İçeride de yemekler yapılıyor.
Hı hı.
Ardından yemeğe oturuyoruz.
Evet, yemek saati.
Doutor, tá tudo bem consigo?
Boa tarde, como está, patrão? Muito bem, patrão.
Portekizce konuşuyor.
Obrigado.
Çok iyi konuşuyor hatta.
Obrigado.
Gördüğünüz gibi. Boa tarde, bom trabalho.
Muito obrigado.
Que tal o trabalho está a correr bem?
Está correndo muito bem.
E pode dizer como é que é trabalhar com os turcos? Qual é a sensação?
Para mim, está tudo bem.
<laughs> Aham. Tá tudo bem?
Yeah, porque já estou com eles já há um bom tempo.
Sim, sim.
Estive em Chibuto, depois me transferiram para aqui, então,
Oh, Chibuto.
Chibuto, você conhece-me?
sim. Sim. Irmão do patrão Muniz.
Você me conhece? Sim, sim.
<laughs>
Obrigado.
Não, tá bem, tá bem.
Yeah, muito obrigado. Merhaba.
Sim, isso quer dizer olá em turco.
Merhaba. Olá, merhaba, merhaba.
<laughs>
Tá bom, obrigado, patrão.
Bom trabalho,
Sim.
Arkadaşlar şimdi inşaatının son hali budur. Hemen hemen böyle olacak. Gördüğünüz gibi kaç tane blok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane mi acaba? İyiyim? Yok. 6 tane.
7 blok, bir tanesi birleşik.
Ha, okey. İşte bu. Gördüğünüz gibi hatta burada
Sosyal tesisler var.
sosyal tesisler var. Çocuklar, aile için. Kocaman bir proje. Maputo'da şu anda en büyük projesi. Yani diyebiliriz. Daha önce böyle bir site görmedim ben Mozambik'te ama o yüzden bu ilk olacak.
Evet.
Şimdi ben de hazırlıksız geldim. Keşke kıyafetler uygun olsaydı. Haberim vardı ama aklıma gelmedi. Şimdi buradayken ben de ilk defa tenisi öğrenmek istiyorum.
Tutuyoruz, tamam mı? Biraz da aşağıdan. Aşağıdan. Tamam mı? Top geldiğinde yan dönüyorsun böyle. Bu ayağın önde. Bu ayağın önde. Ondan sonra bunu geri alıyorsun böyle. Geliyorum, vuruş yapıyorum omuzunun üzerine. Sonra devam ettiriyorsun raket. Evet, böyle omuzun üzerine devam ettiriyorsun raket.
Bravo.
Arkadaşlar kolay, hani izlerken yaparım, bu çok kolay ama yaparken dedim ki biraz daha pratik ama yapılabilir. Bence başarabilirim.
Exatamente isso.
Mozambik şampiyonu bana tenis oynamayı öğretecek. En azından basic, temel şeyleri öğretecek. Çok heyecanlıyım. Okay, let's go.
Go, let's go.
<laughs>
And here.
Okay, burada duruyorum.
Aqui, base, yeah. O grip já tá bom. Então puxa a raquete para trás. Uhum. É, vai. Até lá em cima. Isso. De novo. Vai. Isso. Yeah. Uhum.
Mexi o
Yeah, vai se mexer o pulso. Lembra? Ela pode ser baixinha.
Ok.
Aí embaixo. Vai. Isso. Dois. Isso.
Mais devagar, não mexer o pulso.
Pra cá. Isso. Pra cá, sem mexer o pulso. Vai, vai. Isso. Essa assim.
Sonradan bir şey yapıyoruz bak.
Vai, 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 vai. Sim. É. Ok, agora vai fazer o seguinte. Ali. Ok. Mas tens de terminar, não precisa terminar. Olha lá, eu estou aqui.
Se eu tivesse terminado.
Sim, termina aqui. Vou começar para ti.
<laughs> Nalia, Nalia, 12'den çaktın. <laughs> Karısını, pardon kocasını öldürmek isteyen Mozambikli. 3. sayfa haberi.
Özür dilerim.
Sıkıntı yok değil mi?
İyi misin?
Angelo.
<laughs> İki tane falan yaptım. Güzel, güzel bir spor. Tanıtığınız için teşekkür ederim. Paulo Bey ile birlikteyim arkadaşlar. O Enes Beylerin şoförü arkadaşlar. Senhor Paulo, como é que está? <laughs> Aham.
Eu estou bem, graças a Deus.
Mensagem para os nossos amigos da Turquia que estão a nos assistir.
O que eu posso dizer é que nós estamos aqui.
Uhum.
Em Moçambique, normalmente, a vida é normal.
Uhum.
O dia a dia nosso é correr. Quando acorda de manhã e não temos problemas.
Sim, sim.
Arkadaşlar böyle bir pazara geldim. Tahta pazarı gibi, çiçek pazarı, bir sürü çiçekler var. Hediyelik eşyaları, el yapımı eşyaları çok fazla. Mesela bunları hepsi el yapımı. İşte bakar mısınız?
Pequenino coisa.
Bakar mısınız orada duvara asmak için o tarz şeyleri var. Mozambik anımsayan bilekler falan aldığını gördüm oradan. Böyle bir alan sizlere şöyle göstereyim. Yemyeşil. İnsanları burada da vakit geçirmek için geliyorlar. Oturmak için, güzel bir nefes almak için. Tam Maputo'nun şehrinde yani böyle güzel bir konum.
1500.
Coisa.
Com calção, quero conjunto, 3000.
Com calção.
Burada kapulana kumaşıyla yapılan çantalar var.
Pode mostrar esta?
Bakar mısınız? Bu renk güzel bence. En azından ben sevdim. Peki siz bunu mu, bunu mu seversiniz diye. Ama bir sürü şeyler var orada. Farklı desenleri var. Bu tarzlar da var burada gördüğünüz gibi. Böyle şirin bir mağazaya geldim. Bakar mısınız? Burada şeyler var. Hani isim olarak bilmiyorum ama siz bilirsiniz nedir. Mesela burada ne koyabilirdiniz? Böyle bir şeye. Ne koyabilirdiniz arkadaşlar? Hani ben mesela Ayşe için o tarz şeyler aldım. Oyuncak için bir şey yapabilirim yani. Bu tarafta da renklerine bayılıyorum. Rengarenk. Böyle. Burada işte çantalar var. Gördüğünüz gibi. Çantalar var. O şeyleri bahçe için sanırım. Onun içinde böyle ışıkları koyuyorlar. Mis gibi oluyor. Bu el çantaları da göstereyim size arkadaşlar. Yani gezerken böyle Mozambik bayrağı da gördüm. Burada gördüğünüz gibi. Biliyor musunuz ne anlamına geliyor? Yeşil işte ülkenin güzellikleri, doğa temsil ediyor. Beyaz rengi barış temsil ediyor. Siyah işte bizim tenimiz. Ve işte sarı alt kanatları temsil ediyor. Burada kırmızı rengi bağımsızlık mücadelesi vefat eden nasıl denir?
İnsanları temsil ediyor. Biliyor musunuz, en burada böyle bir silah var Mozambik. Sanırım dünyada sadece iki ülke böyle bayrağında böyle bir silah taşıyor burada gördüğünüz gibi. İşte bu neyi temsil ediyor? Savunma temsil ediyor. Peki bu yıldız solidaridad, bunu yazacağım ne demek olduğunu. Burada bir kitap var, işte eğitim temsil ediyor. İşte Mozambik bayramı anlamı sizlerle paylaşmış oldum arkadaşlar. Çok şirin duvarda asmak için. Çok güzel böyle iki tane minicik tabloları var ya. Özellikle şunu. Şimdi Feima'dan çıkıyoruz. Girişindeyiz şu anda. Böyle gördüğünüz gibi, hatta şöyle kamerayı çevirip sizlere girişi göstereyim. Feira de Artesanatos, Flores de Gastronomia. Böyle gördüğünüz gibi burası şehir. Ve hemen böyle güzel bir alana, çok geniş, hatta hepsini gezemedim. Öneririm burada <laughs> hem girişinde kaju fıstığı alırsınız arkadaşlar. Ciao ciao. Pode merhaba. Merhaba. <laughs> Bye bye.
Merhaba. Mozambik, bye bye.
Yeah. <laughs> Şehri şu anda biraz daha boş oluyor. Neden? Çünkü insanlar artık evlerine dönüyorlar. 5'te kapanıyor mağazalar gördüğünüz gibi. O yüzden bomboş artık yani. İnsanlar eve doğru gidiyorlar ve trafik biraz yoğun olduğu bir saatindeyiz şu anda. Gördüğünüz gibi burada yol kenarında bir sürü şeyler satan insanlar var. Orada hanımefendiler oturuyorlar. Şey satıyorlar, sebze, meyve. Hani şimdi hanımefendiler işten çıktılar ya, evde ne pişirsem derdine düşmesinler diye burada hemen bir şeyler alıp eve girdiklerinde akşam yemeği hazırlayabiliyorlar. Öyle bir sistem düşünebiliriz yani. O yüzden orada hala burada devamlı bir şekilde oturuyorlar. Saat 8'e doğru artık ayrılırlar burada. Yarın da sabah erken saatlerinde işte satışları başlayacaklar.
Essa é a espetada de alcatra.
Hı.
Shimas, saladas.
Sim,
Essa é um espaço aqui.
Obrigado.
Coloridas.
Hı. Estamos.
Então, perguntar essa cultura de não entregar e não receber nada pela mão esquerda vem de onde? <laughs> Tem alguma informação? É muito antiga.
Claro que não, é muito antigo.
Yeah, nós não sabemos.
É muito antiga.
Sim.
Mas também acho que não tem nada a ver
Acho que vem da Islam, muçulmanos, porque eu sei na Islam também ele está dizendo aqui come com direita sempre.
Ok.
Acho que Mozambique 500 anos atrás e norte, parte norte tem Islam, não é?
Ok. Sim. Sim, sim.
Pode ser bem de isso. Eu não posso dar nada com esquerda, sempre com direita, e
com a esquerda. Sim.
Uhum.
Mas também
receber sempre com direita, não é esquerda.
Posso tirar?
tem nada a ver um bocadinho com um pouco
Pode.
Aqui é o filé.
de respeito.
De respeito, sim.
Sim, sim.
De respeito.
Shima da sipariş ettik arkadaşlar.
Tanto pediram.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Hatta restoranda sadece şima veriyorlar. Mesela pilav var mı diye sordum. Pilav yok. Sadece şima var. Então, qual é o motivo de ter só apenas não? Qual é o motivo de ter apenas shima e não arroz?
<laughs> É a preferência da casa.
<laughs> É a preferência da casa.
Sim.
E tem shima, combina muito bem com carne.
Sim, sim.
Ok. Obrigada.
De nada.
Yeah.
As crianças.
Salata var, patates var, et var, şima var.
Doğru söylüyor. Çocukların şeyi. Biz dedik ki büyükler başlar önce ama daha diyabet olduğu için São Paulo yemeği gelmedi.
Evet, evet. Hı hı.
Sadece tavuk yiyor. Et yemiyor.
Hı hı.
Eti tercih etmiyor. Biz dedik kusura bakma. Önce büyükler başlar, biz başladık dedik.
Yeah. Hı hı.
Benim fikrim öyle değil dedi.
Hı hı.
Bence dedi önce çocuklar, ya bizim için değil de biz çocuk, ona göre çocuğuz evet de küçük çocuklar başlaması lazım ki küçük çocuklar önce doysun.
<laughs> Evet.
Ondan sonra büyükler. Küçük çocuklar büyükler yerken izlemesin dedi.
Evet.
São Paulo'nun fikri o.
Güzel.
Bence de haklı.
Bence de.